Hadi, seni kaldıracağım. Çık bakalım. Sağ ol. Beni izle. İşte o kadar da kötü değildi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sabret. Yukarıya.
Cidden mi?
Evet. Dikkatli olmam lazım.
Güvenli olduğuna emin misin?
Hayır. Hadi gel. Bu taraftan.
Asav'ın yerinden uzaklaşıyoruz. Farkında mısın?
Evet, uzun yoldan gidiyoruz.
Hep geç kalmana şaşmamalı.
Bir saatçik kaldı.
Ben hallederim.
Hayır, ben halledeceğim.
Kobra 1'den 5'e. Tamam.
Dinliyorum Kobra 1.
Derhal Pink Lotus'a gelin. Hareket var. Tamam.
Anlaşıldı Kobra 1. Siktir.
İyi iş çıktı. Tamam. Şimdi nereye?
Yukarı.
Pekala. Gidip başka bir yol bulacağım. Burada bekle. Ah, gerçekten de dedikleri kadar varmış. İşte geliyor.
Oh kahretsin! Ah! Beni öldürecek misin?
Özür dilerim.
Bundan sonra sandık falan yok.
Tamam, anlaştık.
İleride.
Kahretsin.
Yemin ederim bir şey duydum.
İstersen ucuza büro malzemesi var.
İş üstünde hep konuşur musun?
Evet.
Dikkat et, üstünde.
Birinden kurtulduk.
Tam üstümüzde.
Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. Değilmiş işte. Hayır. Hayır. Bu iş çok uzun sürmez. Şu bir. O da olur tabii.
Bulalım şu diski.
Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla, tamam mı?
Tamam. Tanrım. Sanki antika dükkanına geldik.
Bizimki boş durmamış.
Sence hepsi ne kadar eder?
Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar. Yok eden ve dönüştüren.
Seni rahatsız etmiyorum. Bunlar Hindistan'a ait.
Benim savaşım değil.
Hı.
Sala ve de kaplan. Belki de düşündüğümden yakındır. Kimse fark etmez. Ben bunu alayım.
Fraser, gel buraya.
Hı hı. Umut vaat ediyor.
Bu kilitli.
Hallederiz.
Ne haritasıymış?
Batı Gatlar, Hoysala bölgesi.
Lanet olsun.
Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Kahretsin. Ah, olmadı. Ah. Dikkat et.
Bu çok güzel. Siktir gitme bak.
Nadine Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın.
Asav.
Ah, olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun adeta.
Çok naziksin.
İş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş.
Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir.
Tabii, tabii. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil.
Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum.
Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun?
Efendim, bir sorunumuz var.
<laughs>
Ne?
Hemen geliyorum.
Disk.
Ah, evet, iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğu'nu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister.
Ne yapıyorsun?
3 Pers istilası, 3 ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil.
Yaklaştık.
Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karmakarışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var.
Hoysala toplumu hakkında engin bilgileri olan birine.
Aynen öyle.
Kültür ve tarih alanında uzman birine.
Fiyatlarım çok uygundur.
Davamızı kendi ceplerini doldurmak için suistimal edecek bir asala.
Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi.
Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın.
Gerek yok. Biz kendimiz atlarız.
Benimle gel, pencereden.
İşte şimdi oldu.
Hadi, nehre geçmemiz gerekiyor.
Pekala. Bu taraftan. Hay anasını.
İçeri gir, çabuk! Orada ne yaptın sen öyle?
İşimizi gördü ama değil mi?
Beni satacaktın değil mi?
Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. %50'yi hak ediyor musun emin değilim.
Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçme.
Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun.
Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık ölü. İşte nehir.
Evet, umarım adamın oradadır. Kahretsin. Evet, gittik iyi olacak.
Hadi hemen arkamda.
Bu biraz tehlikeli gibi. Atla. Olamaz. Oh! Dostum.
Sağ ol.
Gel hadi. Güç hala sende mi?
Evet. Devam et.
Dikkat et.
Ah, Tanrı aşkına ya.
Size iyi uykular çocuklar. Sırası değil, hadi. Aa, aa. İyiyim. Ben iyiyim.
Şaka mı bu ya?
Sakın durma, devam et. Sakın durma, devam et. Şaka mı bu ya? Çok şanslıyız. En azından sağanak yok. Beni izle. Nehir aşağıdan. Işıklardan kay hadi. Kayıyoruz.
Ne durumdayız?
Sorun yok. Bir saate varmış oluruz.
Harika.
Ganesh'in fil dişi. Hoysala'nın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı?
İhtiyacım yok.
Bence fazla şans göz çıkarmaz.
Aklın hala Asaf'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme.
Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var.
Dediğim gibi. Boşuna endişelenme.
Bu anahtar gibi bir şey.
Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi. Büyük savaş.
Ne?
Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz.
Hiç fena değil Frazer.
Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı.
Babasının kızı. Gurur duyuyordur.
Sabah oldu sayılır.
Gidip hazırlanayım. İyi işte. Vardık sayılır.
Hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol.
Vicdan meselesi işte o kadar.
Peki. Evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe.
Hoysala bu mu?
Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu?
Hoşuma gitmedi.
Hoşuna ne gitti ki?
Hayır. 100 kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok.
Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir.
Hiç sanmam.
Fil dişini bulacağım. Asav'ı da sen hallet.
Anlaştık. Araçta görüşürüz. Tamam.